Merhaba. Yatırım yaparken en önemli konunun bilgi ve strateji olduğundan hep bahsediyoruz. Ancak başarının arkasında yatan başka bir faktörü kaçırıyor olabiliriz. Bu da yatırımcı psikolojisi ve davranışları. Çünkü eğer bu yönümüzü geliştirmezsek en iyi planlar bile başarısız olabiliyor. Bugün yatırımcıların dikkat etmesi gereken üç önemli yatırımcı davranışından ve bu davranışlardaki psikolojiyi nasıl yöneteceğimizden bahsedeceğim. Yatırım hedeflerine ulaşmak için kritik olduğunu düşündüğüm bu üç madde yatırımcıların sağlıklı bir psikoloji geliştirmelerine ve uzun vadede başarılı olmalarına neden olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi hazırsan başlıyoruz. Başarılı bir yatırımcı olmanın arkasındaki ilk engel anlık tatmin duygusu. Bunu günlük hayatlarımızda da çok yaşarız. Birinin yeni bir araba aldığını, yeni bir eve geçtiğini gördüğümüzde benim de olmalı duygusuna kapılıyor olabiliriz. Ya da bir arkadaşınızı ziyaret ettiğinizde yeni bir mobilya takımı aldığında benim de evdekileri değiştirmem gerekiyor gibi bir düşünceye kapılabiliriz. Bunun örneklerini yeni bir saat, yeni bir çanta gibi çoğaltabiliriz. Daha çok yeni geçtiğimiz yaz herkesin evinde birden bir dikey süpürge ihtiyacı oldu. Bir de set üstü hava ile pişirici. Akın akın bir modaya kapılarak bunları satın almanın bir ihtiyaç olduğundan bahseder olduk. Bunları almayın diyemem tabii ki. Eğer satın alacağınız şey sizi ağır bir borç yüküne sokmuyorsa, inanılmaz faizlerle bir kredi yükü altına girmiyorsanız, seçimleriniz doğrultusunda hayatı yaşamak kadar keyifli bir şey yok. Fakat satın aldıktan sonra bu alışveriş sizi uzun vadeli finans hedeflerinizden alıkoyuyorsa orada satın alma kararı vermeden önce bir daha sorgulamak gerekiyor. Yani o arabayı almak için birilerine ya da bankaya yüksek faizden borçlanıyorsanız o sizin için bir özgürlük mü, bir esaret mi diye bir kere daha düşünmekte fayda var. Ben her zaman için kaliteli ürünlere ödeme yapma taraftarıyım. Aldığım hizmet ve ürün eğer bana bir özgürlük sağlıyorsa, bir zaman yaratıyorsa ya da uzun vadeli bir kullanım vaat ediyorsa ona para harcamaktan çekinmem. Fakat modaya uyma konusunda harcama yaparken her zaman biraz daha temkinli oluyorum. Bunun aynısını yatırımda da çok görüyorum. Anlık kazanç duygusuyla kaldıraçlı işlemler yapmak, kaldıraçlı E T F'ler almak heyecan tutkusunu besliyor olabilir. Fakat aynı zamanda birçok riski de barındırıyor. Günlük fiyat hareketlerine işlem yapmak ya da kaldıraçlı işlemler için teknik seviyenizin ve psikoloji yönetiminin çok büyük önemi var. Biraz da bizim toplumumuzun bir özelliği olabilir bu. Kısa zamanda çok fazla para kazanma duygusu. Bu benim gözlemim tabii ki. Yaygın bir kanı her zaman ve herkes için doğru olacak diye bir şey yok. Fakat gözlemlediğim o ki anlık kazanç duygusuyla yatırım yapmaya çalışanlar spekülatif fiyat hareketlerinden çok çabuk etkilenerek düşüşlerde panik, yükselişlerde bir zafer duygusuna kapılabiliyorlar.
Neye yatırım yaptığınızı biliyorsanız, güvendiğiniz varlıklar satın aldıysanız bu hareketler sizi çok da etkilemeyecektir. Bu konuyla alakalı bir bölümde yapmıştım. İlginizi çekerse buraya bırakıyorum. Bu arada tabii ki piyasada sürekli yükselişler olmaz. Düşüşler de olur, bazı düzeltmeler olur. Eğer genel çerçevede bir bozulma görmüyorsanız bunları yönetmeniz gerekir. Bunu bir şekilde şöyle örneklendirelim. Mesela siz fiziksel sağlığınızdan çok da mutlu değilsiniz ve bir spor salonuna gitmeye karar verdiniz. Yaptığınız egzersizler sonucunda ilk bir ay sonuç görmeniz çok da mümkün değil. Ayrıca egzersizlerinizin yanına düzenli bir beslenme alışkanlığı geliştirmek, su tüketiminizi artırmanız gibi ek davranışlar da eklemeniz gerekiyor. Bu aşamadan sonra sağlığınızdaki iyileşmeleri yavaş yavaş siz de fark edeceksinizdir. Fakat üç gün spor yapıp dördüncü gün mükemmel bir değişim beklemek pek de gerçekçi değil. Bu değişiklikler olmadığında da motivasyonunuzu kaybetmeniz çok olası. Peki yatırımda anlık tatmin duygusundan kaçınmak için neler yapabiliriz? Bu konuyla ilgili üç önerim var. Net ve gerçekçi hedefler koyun. Yaşam standartlarınızı, gelirlerinizi, giderlerinizi sizden daha iyi kimse bilemez. Paraya dönüşebilecek yeteneklerinizi, uzun dönemli hayallerinizi ortaya koyduğunuzda planınız da netleşmiş olur. Hedefleriniz net ve ulaşılabilir olduğunda ise anlık tatmin duygusuyla bazı harcamalar yapmaz, yatırım hedeflerinizde gürültülerden kaçınabilirsiniz. Düzenli yatırım yapma alışkanlığı geliştirin. Aylık olarak yatırım yapacağınız miktarı belirleyin. Bu genel olarak gelirlerin yüzde onu yirmisi gibi bir oran olarak öneriliyor. Tabii ki içinde bulunduğunuz koşullara ve yaşam standartlarına göre bu oranları değiştirebilirsiniz. Bu ayırdığınız oranı yatırım araçlarınıza düzenli olarak aktarın. Bu alışkanlığı geliştirdiğinizde piyasa dalgalanmalarından etkilenmeden, bileşik getiriden faydalanarak yatırım disiplini geliştirmiş olursunuz. Kendinize yatırım yapın. Yatırım yaptığınız araçları tanıyarak, finansal okuryazarlığınızı geliştirerek yatırım araçlarını global, ekonomik ve siyasi durumlar karşısında nasıl hareket ettiğini öğrenerek kendinizi gürültüden korumuş olursunuz. Bir diğer yatırımcı tuzağı ise FOMO. Şimdi nedir bu FOMO diyecek olanlar vardır aranızda. Ya da belki sosyal medyadan da duymuşsunuzdur. Kısaca tanımlamak gerekirse FOMO, Fear of Missing Out. Yani bir şeylerden yoksun kalma, herkesin konuştuğu bir şeyi kaçırma duygusu. Bu duygunun da günlük hayatlarımızda birçok kararı etkilediği oluyor. Bu da kişilerin bütçe hedeflerinde sapmalara neden olabilir. Şimdi yaz dönemi de geliyor. Bu dönemde birçok plan olacak. Hep bir plan yapma duygusu içinde oluyoruz. Davetler alıyoruz. İş çıkışı bir yerlere gitmek istiyoruz. Hafta sonu planlar yapmak istiyoruz. Siz ayak uydurmak istemeseniz de ya da bazı durumlarda bütçenizi aşıyor da olsa bir şeyleri kaçırma duygusuyla tüm davetlere evet diyor olabilirsiniz. Ve bu da bütçenizin sarsılmasına neden olabilir. Bir de yine biz kolay hayır diyebilen insanlar değiliz. Ya da diyorsak da bazı bahanelerin arkasına saklanıyoruz. Bu farkındalığı eğitimim için yurt dışında yaşadığım dönemde geliştirmiştim. Sonra da kendi hayatıma uygulamaya başladım. Bölümlerimizi yurt dışından izleyenler de var. Çok güzel mailler alıyorum kendilerinden. Bu arada yeri gelmişken söylemek istedim. Çok teşekkür ediyorum.
Onlar da belki bu düşünceme katılacaklardır. Onlar da bu farklılığı hissetmişlerdir belki. Yorumlarda görüşlerini de bekliyorum. Bu ne diyecek olursanız insanlar amasız fakatsız kendi durumlarını net bir şekilde ortaya koyuyorlar. Örneğin bir davet aldınız, bir arkadaşınız hafta sonu için bir plan yaptı. Şöyle bir cevap verebilirsiniz. Düzenlediğin hafta sonu şehir dışı planına çok uymak isterdim fakat bütçemi aşıyor. Bu nedenle davetine teşekkür ederim fakat katılamayacağım. Bakın bahane yok, kaçamak yok, çok net. Çünkü eğer siz şuna şöyle bir yanıt verirseniz, biraz kendimi hasta hissediyorum, eşimle başka bir plan yaptık, çocuklara söz vermiştim gibi. Bunun karşılığında şöyle yanıtlar almanız çok muhtemel. Tamam, hasta hissediyorsan gel, orada bak kendine çok iyi hissedeceksin. Ya da eşini ve çocuklarını da getir, birlikte çok eğleneceğiz gibi. E bu durum olduğunda da kendinizi daha zor bir duruma sokmuş olacaksınız. Belki de yapacağınız masraflardan daha bile fazla harcama yapmaya sebep olabilirsiniz. Ben bunu kendi hayatımda uyguluyorum. Bu durumda hem çok daha kolay anlaşılıyorum hem de gereksiz ısrarlarla süreci daha karmaşık bir hale sokmamış oluyorum. Lafı biraz uzatmış olabilirim fakat bütçe yönetimi konusunda önemli olduğunu düşünüyorum bunun. Neyse, bunun bir de yatırımcı tarafı var, oraya geçelim. Yatırım tarafındaysa benzer bir psikolojiyle bir yatırımı kaçırma duygusu olarak düşünebilirsiniz bunu. Hızlı yükselen bir hisse, bir coin, altcoin kaçırıyorum duygusuyla zaten çok yükselmiş olduğu yerden giriş yaparsanız o yükselişin spekülatif olduğu durumlar karşısında çok fazla para kaybetme olasılığınız var. Kaybımı kurtarayım derken daha fazla orada kalırsanız kaybınızı büyütebilir ya da çok fazla zaman kaybetmiş olabilirsiniz. Böylelikle hem paranın zaman değerinden hem de fırsat maliyetinden kaybetmiş oluyorsunuz. Bu da finansal hedeflerinizden uzaklaşmanıza, psikolojinizin bozulmasına sebep olabilir. Peki yatırımda FOMO'dan kaçınmak için neler yapılabilir? Önerilere geçmeden önce henüz kanala abone olmadıysanız abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Böylece bu konularda bilgiye ihtiyacı olan kişilere de ulaşabiliriz. Şimdi önerilere geçelim. Finansal hedeflerinize sadık kalın. Böylece bütçe dengenizi bozacak davranışlardan kendinizi sakınabilirsiniz. Araştırma ve planlama yapın. Yatırım yapmadan önce kapsamlı bir araştırma yapın ve net bir plan oluşturun. Hangi yatırımları yapacağınıza karar verirken mantıklı ve bilgiye dayanan bir stratejiniz olsun. Eğer borsada hisse senetlerine yatırım yapıyorsanız bu konuyla ilgili de bir bölüm hazırlamıştım. Onu da buraya ekliyorum. İlginizi çekerse bakmanızı öneririm. Kendini tanıma ve duygusal kontrol. Eğer neyi isteyip neyi istemediğiniz konusunda bir farkındalığınız varsa, net ve ulaşılabilir hedefler koyduysanız bahanesiz olarak ya da bir şeyleri kaçırma duygusu yaşamadan karar alabilirsiniz. Üçüncü ve son engel ise piyasalardaki dalgalanmalara karşı sakin ve sabırlı olmak. Global olarak çok sakin bir dönemden geçtiğimizi söyleyemem. Bunun aynısı ülkemiz için de geçerli. Ekonomik veriler, politik ve siyasi olaylar, pandemi, doğal afetler, beklenmedik olaylar, şu son yıllarda yaşadıklarımız gerçekten hepimizi çok yordu.
Bizi yormasının yanı sıra piyasaları da etkiledi. Beklenmedik olaylar piyasalarda dalgalanmalara sebep olabiliyor. Piyasa volatilitesi arttıkça sakin kalmak da zorlaşıyor. Ama unutmamak gerekir ki bu gibi durumlar kendi içinde bazı fırsatları barındırıyor olabilir. Pandemi dönemindeki piyasa hareketlerini hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Başlangıçta herkes çok panik halindeydi ve ne yapacağını şaşırmıştı. Bu durumda yatırımcılar yaşanan olaylardan etkilenerek psikolojik baskıyla, paniğe kapılarak, aceleci kararlarla yatırımlarını hızla elden çıkarmak isteyebilirler. Eğer bir durum yatırımlarınızla ilgili sizi şüpheye sokuyorsa bir adım geriye çekilip bütün resmi görmeye çalışmakta fayda var. Piyasa düzeltme için bir olayı bahane olarak kullandığında paniğe kapılmak yerine büyük resme odaklanmak, yaşanan olayı dönemi nedenleriyle iyi anlamak gerekiyor. Çok uzun zamandır Amerika'da bir resesyon konusudur gidiyor. Olacak mı? Aman oldu mu? İçinde miyiz? Derken bir sürü zaman geçti. Bir bakıyorum yılbaşından beri S and P beş yüz endeksi rekor üstüne rekor tazeliyor. yüzde on iki oranında bir getiri sağlamış. Piyasa dalgalanmalarında sakin kalabilmek için bu konuda da birkaç önerim olacak. Piyasadaki felaket habercilerini iyi tanıyın ve onlardan korunun. Yatırımlarınız için bir sistem oluşturun. Her ay yatırıma ayıracağınız miktarınız belli olduğunda ve bunu düzenli olarak varlık sınıflarınıza dağıtarak yatırdığınızda geri dönüşünü almanız çok daha kolay olur. Portföyünüzde çeşitlenme sağlayarak portföy dengenizi de koruyabilirsiniz. Yatırımlarınızda sigortalamayı ihmal etmeyin. Bir stop loss seviyeniz olsun. Portföyünüzü nasıl hedge edeceğinizi de öğrenin. Bunun için bir para harcamış olursunuz ama bunu sigorta gibi düşünün. Şöyle ki ev veya araba aldığınızda nasıl bir sigorta yaptırıyorsunuz? Aynı şeyi varlıklarınız için de sigortalamak gibi düşünebilirsiniz. Bu arada resesyon olmayacak, piyasada düşüşler hiçbir zaman olmaz demiyorum ama olurken de onlara göre zaten kendi pozisyonumuzu belirliyor olacağız. O yüzden varlıklarınızı ve global du- durumları da yakından takip ederek gözden geçirmek önemli. Bugün sizlerle başarılı bir yatırımcı olmanın önündeki üç engelden ve bu engelleri nasıl aşabileceğimizden bahsettim. Hem sağlam bir bütçe yönetimi hem de güçlü bir yatırımcı psikolojisi için faydalı olacağını düşündüğüm bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi de merak ediyorum açıkçası. Aşağıda paylaşırsanız çok sevinirim. Buraya faydalı olacağını düşündüğüm farklı bir video daha bırakıyorum. Yatırımlarınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.